Merhabalar.
Merhaba.
Evet, biz şu anda Newport Beach'e gidiyoruz. Orada Balboa Island diye bir yer var. Burası deniz kenarı ve insanlar evlerini çok güzel süslüyorlar. Genelde bunlar beyaz Amerikalılar. Evler de çok şık, süsleri de güzel. O yüzden orayı bir görmek istiyoruz. Bakalım, takipte kalın. Evet, şu anda park yeri arıyoruz. Burası cuma günü olması dolayısıyla çok yoğun. Uzun park arayışı sonucunda arabamızı park edebildik. Büşra neredesin be? Büşra!
İşte Büşra. <laughs> Hoş geldin.
Sokaklar arasında yürüyoruz. Gerçekten harika bir ortam var. Yani bir karımız eksik.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz.
<laughs> Yani kar eksik. Kar da olsa her şey çok güzel olacak. Bu evleri süslüyorlarmış. Çünkü burada yarışma oluyormuş. En güzel süsleyen evi seçiyorlarmış. Şurada da şöyle tabelasını asmışlar. Evet, şu an burası acayip kalabalık. Hayatımda hiç bu kadar insanı burada bir arada görmemiştim. Ve şu an inanamıyorum, harika.
Bilet alıyorsunuz ve Christmas parade'ler oluyor. Gördüğünüz gibi peş peşe bir sürü bot süslenmiş şekilde.
Happy New Year's American people. Mutlu yıllar Türkiye.
Evet, burada da ev halkı. Herhalde ev halkıdır yani, bir şov yapıyorlar.
Bu akşamki videomuzun sonuna geldik. Güzelce gezdik burayı bence. Ee, ama bu serimiz daha bitmedi. Bir video daha ekleyeceğiz en az diye düşünüyorum.
Evet, başka yerlerde de yine böyle evlerinin süslü olduğu bir yere gidip çekmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda da bu Christmas alışverişi diye bir parti ekleyeceğiz inşallah. Da pek de alışveriş yaptığımız söylenemez.
Evet, bir şey kalmadı çünkü. Ama evler hala daha süslü tabii ki. Bakalım bir video daha gelecek diye umuyoruz. Bu akşamlık bu kadar.
Görüşürüz.
Bye.
Beğeni yapabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Sizi seviyorum.
Fazla köpek çıkıyor.
Ama bu serinin sonuna gelmedik. Daha nereye gideceğiz?
Ay bayıldım. Üf, çok kötü bir şey koktu. Çok yakışmış canım. Teşekkürler.